Filistin'de bugün olanlar da Lozan'daki facianın devam eden dalgalarıdır. Lozan muazzam bir imparatorluk mirasının hanı yağması, yani yağma sofrasıdır. Çünkü Lozan'da Trablusgarp'tan vazgeçtiğimizde, Mısır'dan vazgeçtiğimizde, Yemen'den vazgeçtiğimize dair bile madde var. Türk'ün şahsında İslam'dan intikam alınarak bütün bir İslam dünyasının başsız bırakılmasıdır. Bugün Filistin'in başına gelen bela, İslam alemindeki ipliği kopmuş bir tesbih gibi dağınıklıktır. Bütün bu olup bitenlerin temelinde Lozan'da atılmış yanlış adımlar vardır. Bunları ispat edeceğiz.
Şimdi şunu bir hatırlatalım. Resmi teze göre Lozan aslında çok kazanımların olduğu, yeni cumhuriyetin temellerinin atıldığı, kurulduğu büyük bir fırsat. Bununla ilgili Mustafa Kemal Paşa'nın da İnönü'nün de çok önemli sözleri var tarihe mal olmuş olan.
Doğru.
Siz de biliyorsunuz.
Doğru.
Yani şimdi şu an hala müfredatta, ben baktım şimdi gelmeden önce oğlumun kitabına baktım, 8. sınıf kitabına. Lozan'la ilgili çok övücü sözler var.
Dün akşam baro başkanı hiç alakası yokken bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum günüdür. Ey Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, doğum gününüz kutlu olsun dedi. Dün akşam bunu dinledim. Bir de bu çıktı Türkiye Cumhuriyeti'nin. Cumhuriyet yok Lozan'da sırasında üstelik. Cumhuriyetin devlet yokmuş, her şey bitmiş. Bunu eskiden beri tekrarlarlar. Burada bir gazete getirdim. Bakın Cumhuriyet Gazetesi bir iki sene evvel. Lozan bağımsızlıktır. Yalan. Sevr sulh projesi diyor. Bakın. Sevr'le Lozan'ı mukayese ederek muvaffak göstermek abeşle iştigaldir. Çünkü diyorlar ki Sevr ölüm, Lozan hayat.
Evet.
Sevr ölüm derecesinde kötüyse Lozan'ın ondan iyi olması en azından az kötü olmak demektir. Filistin halkında bugün plebisit yapılsa %99, onda 9 Türkiye iltihak eder. Yarın Suriye'de böyle olacak. Girelim. Dünyada iki güç kalacak. Biraz fütüristlik yapayım. Dünyada iki güç kalacak. Yahudi enternasyonal gücüyle İslam enternasyonal gücü. İslam enternasyonal gücünün lideri Türkiye'dir. Yahudi enternasyonel'in gücü Çin olacak. Asırda Yahudi Amerika'yı kullandı.
Amerika'yı da şimdi terk etmek üzeredirler. Çünkü Clinton'la başlayan bir hareket var. Amerika İsrail'e yardımdan bıktı, usandı. Bak bundan sonra Demokrat Parti'deki bu gelişmeden rahatsız olan Siyonistler Çin'e taşınmaya başladılar. Bu taşınma devam ediyor. Ama tamamlanmadı. Tamamlandığı gün Amerika'yı yıkacaklar. Eyaletler arası kavga çıkaracaklar. Süper güç olmaktan çıkaracaklar. Dünya milletlerine diyecekler ki bunlar ekonomiye hakimdi. Kalbi Müslümanlıktan yana olan adam Tayyip'ten başkasına vicdanen rey veremez. Ben bakıyorum MHP'nin tabanında da böyle düşünenler var.
Büyük Birlik Partisi için ne diyorsunuz? Ben çok merak ediyorum. Büyük Birlik Partisi, Muhsin Yazıcıoğlu'nun mirası olan parti.
Birlik Partisi.
Ben doğrusu şaşırıyorum.
İşte onların liderler ayrı.
Yani
Bak şimdi İslam dünyasındaki perişanlığın şeyi budur. İslam dünyası bizimle birlikte esarete sürüklendi. Esarete. Kimisi fiili, kimisi bizim gibi görünmeyen bir esarete. Bu esaretten kurtuldu. Millete yabancılaştırılmış yerli gavurların idaresine düştü. Nasır nedir?
evet.
Yerli gavurların idaresine. Bu bir safhadır. Bu millet yerli gavurlara karşı milli mücadele yapıyor. Değil. Bugün dünyada varlığı kabul edilen, sesi çıkan, ben de varım diye bir Türkiye var. 59'da Kerkük'te komünistler Türkleri bacaklarından sürükledi. Milletin çok beğendiği Menderes bir protesto bile yapmadı. Bugün bir Türk Ukrayna'da
Doğrusu Türkiye'nin hakkını teslim Noam Chomsky konuşmuş geçenlerde internette, medyada gördüm.
uçak gönderdi bir Türk'ü almak için.
İsrail zulmüne karşı duran tek dünya ülkesi Türkiye diye. Altını biz de bir kere daha çiziyoruz.
Ama iş burada kalmayacak.
Şu anda İsrail zulmüne karşı duran Türkiye'den başka bir ülke yok maalesef.
İsrail dayağı bizden yiyecek. İsrail dayağı bizden yiyecek.
Kapatıyoruz. Son bir cümle alalım sizden, kapatalım.
Melhame-i Kübra. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir vaadi var. Biz daha Batı Roma'yı fethedeceğiz. Ona dair hadisi de ben yazdım kaç yerde. Batı Roma'yı fethedeceğiz. İslam'ın en müterakki devri önümüzdedir. Bu devrin lideri de gene Türkiye'dir.
Peki, kapatıyoruz. Çok teşekkürler geldiğiniz için.
Estağfurullah.
Son bir cümle. Seçimler ne olur? Tahmininiz nedir?
Seçimler Türkiye'deki uyanış, İslam'a dönüş, hüviyeti asliyesine dönüş, hüviyeti asliyesine dönüş noktasında İslam'dan, kalbi İslam'dan yana, ameli İslam'dan yana olmayan birinin bundan sonra kıyamete kadar şansı yoktur.
Tayyip Bey kazanacak belli ama yüzde kaçla kazanır? Ne diyorsunuz?
Tayyip Bey'in seçilmesi Muhammedi bir kalbe sahip olmasındandır.
Ve bu meyanda aslında şu sağcı muhafazakar partilerin çağrılarına da taban uymayacak gibi.
Osmanlı'nın Tayyip Bey'in sesinde, hareketlerinde Osmanlı'nın ayak seslerini duyuyorum.